Bir incecik yolum gider Gördes'e efer, ılgıt ılgıt kanım damlar mor dese. Ilgıt.
Evet, merhaba sevgili dostlar, değerli GÖRDESLİ KUŞÇU BAŞKAN adlı YouTube kanalımızın çok değerli takipçileri ve sevgili izleyiciler. Bugün sizlere çok değişik ve güzel bir video hazırlıyoruz gene arkadaşlar, her zamanki gibi. Videomuza başlamadan önce ne yapıyoruz? Sağ alt köşedeki abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone oluyoruz ve e, kanalımızı takip alıyoruz arkadaşlar. Bugün Gördes'in Yakaköy Mahallesi'nde e, görmüş olduğunuz gibi e, Raiha e, Yağ Üretim Zeytinyağı Fabrikası'ndayız ve e, şirket ortaklarından Mahmut Bey ile beraberiz. Kendisinden e, bu şirket, bu tesisin ne zaman kurulduğu, bu tesisle alakalı bize e, ön bilgiler ve e, zeytinyağı çıkarırken e, ne gibi aşamalardan zeytin geçiyor, bunlarla alakalı bizlere bilgiler verirseniz ve izleyicilerimiz, takipçilerimize bu konuda e, bilgilerinizi sunarsanız seviniriz. Sözü size bırakıyoruz.
Hoş geldiniz öncelikle Halil Bey.
Hoş bulduk.
Ee, bizim tesisimiz yaklaşık e, üç yıl önce kurduk.
Evet.
Yaklaşık tam üçüncü yılımız bu. E, dört ortak kurduk. E, bizim üç ortak avukat.
Evet.
<laughs> Öyle bir tevafuk geldi.
Denk geldi.
Aynen. Aynı zamanda onlarla Manisa merkezde avukatlık aynı büroda çalışıyoruz. Bir tane abimiz de e, emekli asker.
Evet.
E, bu sene üçüncü yılımız daha önce dediğim gibi. E, burada Yağ köylünün e, getirmiş olduğu zeytinin işleyip e, aynı gün mümkünse e, yağını çıkarıp veriyoruz. E, şimdi zeytin ilk olarak bizim buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi bir sıra veriliyor.
Evet. Evet.
E, bir sıra takip etmemiz gerekiyor. Malum çünkü zeytin sezonu kısa ve e, hemen işlenmesi gereken bir ürün de olduğu için zeytin. E, sıra verildikten sonra e, önce döküm e, görüyorsun. Dökü, havuz döküyor, döküyoruz.
Havuzu var. Evet. Döküm havuzu var.
Oradan e, şeyle e, siz paletler yukarı doğru çıkıyor.
Paletler.
Yıkanıyor. Bir yıkaması var. Yıkamadan sonra kırıcı diye bir bölüm var.
Evet.
Orada zeytin kırılıp e, malaksör, yedi gözlü malaksörümüz var bizim.
Evet.
E, orada bir otuz kırk artık zeytinin durumuna göre ustamız e, kendisi ayarlıyor. Orada bir dinlenmeye alınıyor.
Evet.
Ondan sonra dekantöre geçiyor e, zeytin. Orada zeytin sıkımı yapılıyor.
Hı hı.
E, dinlenen hamur orada sıkılıyor. Orada pirinayla yağ ayrılıyor. Ondan sonra e, separatör denen son aşama. Orada da artık e, köylünün şeyi çıkıyor. Yağı çıkıyor.
Yağı çıkıyor.
Oradan yağı veriyoruz.
Peki biz biraz önce e, size röportaj yapmadan önce burada köylülerle, vatandaşlarla, evet, zeytin üreticileriyle röportajlar yaptık. Yani e, buraya ilk defa geldiğini söyleyenler var. E, tavsiye üzerine üç yıldır buraya kurulduğundan beri ilk yıl geldim çok memnun kaldım diyenler var. Yani bu başarı yani bence sizin başarınız yani. Bu tesisin yani içerisi çok nezih, temiz, e, insanlar memnun, herkes güler yüzlü, çalışanlar o şekilde, köylüler yani gelen üreticiler de e, memnuniyet geldik, elimize çayımızı verdiniz, teşekkür ederiz, çayınızı içtik.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. <laughs> Evet, afiyet olsun. Ne demek.
Yani sistem olarak bizim hoşumuza gitti.
Evet, e, şimdi şöyle, biz burada zaten e, yerel halkla iç içeyiz. E, hem diğer ortak Mustafa Bey hem de Süleyman Bey'le çalışıyorum. Evet. Köy, malum Gördes'in tanınan abisi Süleyman abiyle çalışıyoruz.
Süleyman abimiz, e, evet Süleyman Doğru.
Süleyman Doruk'la çalışıyoruz. Köyle iç içeyiz. İnsanlarla yabancı, yabancı değiliz aslında. Ben zaten anne tarafı benim de Köprübaşı'lı.
Aynen.
Bu topraklara çok uzak değiliz. E, haliyle insanların dilinden anladığımızı düşünüyorum.
Tabii. Aynen aynen. Siz de
Elimizden geldiğince de hizmet, yani hizmet etmeye çalışıyoruz.
iyi yapmışsınız.
Umarım memnun kalıyorlardır.
İnşallah biz çok e, sizin için iyi referanslar aldık, edindik.
Önceliğimiz o. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, bunu da e, röportajları da videomuzda paylaşacağız inşallah.
Eksik olmayın. Sağ olun.
E, bizlere bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Gördes için size teşekkür ederiz.
Ne demek? Biz memnun olduk geldiğiniz için. Yine bekleriz inşallah.
Rica ederiz. İnşallah yani görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
E, size çalışmalarınızda başarılar.
Sağ olun. Size de başarılar.
Allah kolaylıklar versin. Evet değerli dostlar, e, şu anda zeytinyağı fabrikası işletmemizin e, yöneticilerinden Süleyman Doruk abimiz e, telefon numarası da burada yazmakta. Kendisini, işletmesini, e, patronlarıyla beraber güzel bir burada e, bu işletmede güzel bir video çekeceğiz. E, inşallah e, insanların görüşlerini de alacağız. Süleyman abicim bize bu fırsatı verdiğin için çok teşekkür ederiz.
Öncelikle biz teşekkür ederiz.
Ne demek abicim?
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kanalınızı gerçekten biz de takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Gerçekten güzel bir izleyici kitlesine sahip.
Evet.
Ee, buraya kadar gelip bizi tanıtma, bize de tanıtma fırsatı verdiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum.
Rica ederiz başkanım, ne demek?
Şimdi işletmemiz e, iki, bundan üç yıl önce Manisa'da e, arkadaşlarımız tarafından e, burada gerekli incelemeler, incelemeler yapıldıktan sonra burada e, faaliyet yapmak için karar verildi ve buraya bu işletme yapıldı.
Evet. Evet.
Memleketimize güzel bir yatırım kazandırıldığını düşünüyoruz.
Aynen.
Vatandaşımızın da herhalde tabii e, biz bunu ifade etmemiz çok doğru olmaz. Vatandaşımızın da bu konuda memnun olduğunu e, görüyoruz hal ve hareketlerinden.
Evet.
E, edindiğimiz toplumdan edindiğimiz intibaya göre gerçekten e, vatandaşımızın da buna, burada bu tesisin bulunmasından gayet memnun olduğunu, çevreye de hizmet etmeye çalışıyoruz.
Biz de siz de biz de aynen.
Evet, Ali Bey.
Biz de biraz sonra e, buradaki e, zeytin üreticileriyle röportajlar yapacağız.
Evet.
İnşallah onlar da memnun olup olmadıklarını biz de bizleri izleyen izleyicilerimize tek tek bu röportajları aktaracağız inşallah.
Aynen. Zaten önemli olan da yani bizim söylememiz değil, hani o üret, üreticimizin söylediği çok önemli bizim için.
Milletin. Evet, aynen.
Biz onu çok önemsiyoruz.
Aynen.
Ee, bu tesisi elimizden geldiğince titiz bir şekilde işletmeye çalışıyoruz. Ee, son kararı dediğiniz gibi üreticimiz verecek.
Böyle, aynen aynen.
Yani biz ne dersek boş.
Evet merhaba Azmi abi, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür abi, kolay gelsin. Hayırdır abi?
Sağ ol. Hayır, hayır. E, Zeytinler topladık. E, evet, e, yağ çıkarmaya geldik.
Zeytinyağı çıkarmaya geldin. Abi var mı sende zeytin abicim?
E, var, biraz var.
Ee, kaç ağacın var?
kırk elli ağaç var.
kırk, iyi o.
E, ufak da var üç dört tane.
Maşallah.
İnşallah.
Yetişiyor yani yavaş yavaş.
Bereketli olsun.
Aynen sen yemek için.
Sağ ol, sağ ol.
Allah güle güle yemek nasip etsin.
Amin cümlemize.
Azmi abicim.
Şimdi abi bu sene yağı Süleyman abimizin, Süleyman Doruk abimizin yağ fabrikasına çıkarmaya karar verdik, öyle mi abi?
Evet, çoktan beri, ilk kurulduğundan beri buraya geliyorum.
O
E, çift filtrelemiş. Yağı güzel, kaliteli çıkıyor.
Çitfil. Evet.
Bidondan dibinde posa çıkmıyor. Onun için tercih ediyoruz.
O sen daha önce çıkardın burada, memnun kaldın yani.
Evet evet. Çok memnun kaldım.
Tamam abicim. Yücel abicim.
Yücel abim de
Bak, servis de var burada.
Nasılsın Yücel abi? Aynen abi, Yücel abimiz yılların e, Gördes'in sevilen simalarından sağlıkçı, emekli Yücel abimiz.
maşallah Yücel abim de burada.
Herkese selamlar olsun.
Yücel abim candır.
Evet, e, gene Gördes'ten e, çiftlik sahibi ve e, zeytin üreticisi bir abimiz. Burada tanıştık kendisiyle. E, bugün e, buraya neden geldi, niçin geldi, ne zaman geldi ve e, ilk defa mı geldi, bunu kendisinden soruyoruz.
Merhabalar, ben Alper Ava, Ava Çiftliği'nin kurucusu, kurucusuyum. Ee, bu fabrikanın açıldığını duyunca bu sene ilk defa geliyorum ben de. Bir deneme yapalım istedim. Buradaki amacımız hem Gördes'teki iş imkanı olsun, ee, gerek buradaki diğer zeytin üreticileri iyi bir şekilde yağ alsın. Ben de bu sene ilk defa deneyeceğim. sekiz dokuz senedir Akhisar'da sıktırıyorum yağımı. Ee, bakalım göreceğiz. Şu anda sıradayız. Ee, akşamleyin yağ oranını, asit oranını göreceğiz. Ümit ediyorum iyi bir şekilde sonuç alacağımıza inanıyorum. Gerek temizliği olsun, gerek buradaki arkadaşların ilgisi olsun. Şu ana kadar gayet iyi.
Aynen.
Akşamleyin yağ sıkımından sonra isterseniz tekrardan konuşuruz.
Evet, selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Hoş geldin. Zeytinyağı çıkarmaya geldin herhalde.
Zeytinyağı çıkarmaya geldik.
E, kaç kilo zeytinin var? Kaç kilo zeytin getirdin abi?
bin yedi yüz küsur.
O bin yedi yüz kilonun üzerinde zeytin getirdin. Bu sene ilk gelişin mi? Daha önce de geldin mi?
Açılışından beri buradayım.
Açıldığından beri buradasın. Yani o zaman ilk geldin, memnun kaldın.
Memnun kaldım tabii.
Her sene de buraya devam ediyorsun.
Devam ediyoruz.
İyi. Allah hayırlısı nasip etsin. Ne kadar yağ çıkardın geçen sene?
Geçen sene azdı. üç kilonun yüz elli kilo civarlarındaydı.
Yani bu sene üç yüz kilonun üzerinde yağ.
Bu sene üç yüz küsur kilo.
İyi, Allah bereket versin abi.
Herkes
Amin. Allah ürününe bereket versin inşallah abim benim. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz röportaj için.
Amca hoş geldin. Bereket olsun. Ürünlerin. İlk defa mı geliyorsun buraya?
Yok. Geçen sene de geldim. Evvel sene de geldim. Bu üçüncü sene.
Bu üçüncü senen.
Oo maşallah maşallah.
E nasıl, memnun olduğun için mi?
Çok güzel. Vallahi bal gibi su. Çok güzel.
O.
Vallahi çok güzel.
Herkese de tavsiye ediyorsun yani.
Ne demek?
Tamam inşallah. Abimiz e, değerli dostlar üç senedir buraya geliyorum diyor. üç sene önce ilk defa geldim. Yağından çok memnun kaldım. Asit oranı düşük diyor. Her yönüyle lezzetli. Geldim diyor. İkinci, üçüncü senem bu. Gene geliyorum burada yağımı çıkarıyorum diyorsun değil mi? İnşallah abi. E, Allah bereket versin ürününe de. Helal elinden yemek. Satıyorsan helal elinden parasını yemek nasip etsin Allah.
İnşallah, inşallah.
Evet abi.
Ya ben ilk defa geliyorum.
İlk defa geliyorsun değil mi?
Herkes tavsiye etti.
Ee, her tavsiye üzerine geldin yani. Maşallah burada da bir kalabalık var. Ee, insanlar sıra bekliyor yani. Yoğunluk çok. Ee, senin ne kadar zeytinin var abi?
beş yüz kilo.
beş yüz kilo zeytin getirdin geldin.
Maşallah maşallah, bereketli olsun.
Allah bereketini artırsın inşallah.
Güzel. İnşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amca nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Evet değerli dostlar, şu anda röportaj yaptığım kişi benim e, öz amcam olur kendisi, Süleyman Ertekin. Amca ne kadar yağın çıkacak bu sene? Ne kadar zeytin ağacın var? Ne kadar topladın?
iki yüz kadar zeytin ağacı var.
iki yüz. Kaç yaşında?
on yaşında.
on yaşında. Memnun musun zeytinlerden? Bu sene iyi midir?
Memnunum. İyi.
Ee, bu ilk bir gelişin buraya, daha önce de geldin mi amca?
Yok, ilk gelişim.
Buranın metini duydun, öyle geldin değil mi?
Aynen. Namını duydum, öyle geldim ben.
İnşallah bakalım e, eğer sen de memnun kalırsan e, Gördes'te bu tür faaliyetlerin, bu tür e, tesislerin çoğalması, artması dileğiyle.
İnşallah. Devamı için. Aynen. Evet. Bizim için, hepimiz için iyi.
İnşallah. Tamam amcam, çok sağ ol.
İnşallah.
Evet Osman dayı. Ee, değerli dostlar, Osman abimiz de bizim Gördes'in Kıranköy Mahallesi'nden, benim köylümdür. Ee, buraya e, video çekmeye geldiğimizde karşılaştık. Osman dayı sen de zeytin getirdin. Bu sene ilk getirdiniz siz de.
Zeytin gel. İlk kere geldik abi.
İnşallah bakalım güzel olur.
Güzel dediler, öyle geldik.
Sende ne kadar ağaç var?
Ben de altı yüz ağaç var.
Oo, altı yüz ağaç. Kaç yaşında ağaçlar?
on iki on üç yaşlarda.
Ne kadar topladın? Kaç kilo zeytin topladın?
Ben az getirdim, yedi yüz kilo getirdim.
Bugün yedi yüz getirdin.
He.
Toplamda ne kadar oldu?
Ya yüz ağaçtan topladım yedi yüz kilo.
He, yüz ağaçtan yedi yüz kilo topladın.
He, he.
Allah bir bin bereket versin. Allah bol bol yemek nasip etsin.
Amin, amin.
Zeytin bu sene pahalı.
Pahalı, pahalı.
Zeytinyağı pahalı. Ee, Allah ürüne, üre, üretenlerin cebine Halil İbrahim bereketi versin.
Amin, amin.
Bol helalinden bol bol yemek nasip etsin inşallah. Hadi görüşürüz.
Son olarak Halil Bey, biz bu sene e, çift makineye geçtik. Evet. E, köylüyü daha az bekletmek için, çok daha hızlı şekilde ürünü vermek için iki tane seksenlik e, son model e, sıfır makinalarımızla hizmetinizdeyiz. Çok daha az sürede, çok daha hızlı şekilde e, yağını çıkarması için e, köylüye aynen öyle beklemeyecek.
Köylü beklemeyecek burada fazla. Daha az bekleyecek yani.
Evet, aynen, aynen öyle.
Bekleyecek ama daha az bekleyecek.
Çok daha az bekleteceğiz inşallah.
Ben de biraz önce içeride çektim. Yan yana iki tane tesis, iki e,
Evet, iki, evet, iki çift makineye geçtik, hayırlısı.
hayırlısı olsun inşallah. E, fazla insanların beklememesi de bu anlamda iyi, iyi olmuş yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Çok iyi. Çünkü zeytin hızlı işlenmesi gereken meyve. Beklettikçe asidi yükseliyor. Haliyle bu da, biz de bunu göz önünde bulundurarak üçüncü senemizde daha hemen ikinci makineyi aldık. Daha hızlı geri dönüşüm olsun diye.
E, ben de size bir temenni olarak şunu söyleyeyim. İnşallah daha üçlü, dörtlü, beşli tesisler yan yana kurarak bu memlekete hizmet etmek sizlere nasip olsun inşallah.
Hayırlısı inşallah. İyi, inşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Eksik olmayın.